Eylül ayında senin için hangi mucize gerçekleşecek buna bakıyoruz arkadaşlar. Kolektif niyete bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayınız. Öncelikle bir süredir iç dünyanız her ne kadar çalkantılı olsa da dışarıya karşı mutlu, keyifli, eğlenceli, hayatında her şey yolundaymış gibi davranan bir yapı çiziyor olabilirsiniz. Tam da burada aslında dengeyle ilerletmeye çalıştığınız, dengede durmaya çalıştığınız konuyla ilgili güzel gelişmeler, beklenmedik şanslar, fırsatlar olacak gibi görünüyor ve birçoğunuzda özellikle güzel başlangıçlar olabilir gibi görünüyor. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, geçmişte yaşamış olduğunuz haksızlıklara e, odaklanarak aslında intikam duygusuyla hareket etmemeniz. Bu başlangıcın yapılmasının ardından biraz daha burada kontrollü, biraz daha güç savaşlarına girmeden hareket etmeniz olacak gibi görünüyor. Bunun olması durumunda alınan bu başlangıç, yapılan bu başlangıç, gelen bu şans, fırsat ileriye yönelik daha sağlam, daha kalıcı bir hale gelebilir ve sizi dünyevi anlamda maddi manevi zenginleştirebilir gibi görünüyor. Buradan da gördüğümüz üzere güzel yatırımlar, maddi manevi bir ferahlama, özellikle ilişkilerde de bir şifalanma enerjisi olabilir gibi görünüyor bu ay. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olur, kolaylıkla olur ve aşkla olur.